Bir zamanlar, ormanda küçük bir kızılderili kız yaşarmış. Adı ise Tikiymiş. Tiki, ormanda yaşayan diğer çocuklar gibi huzurlu ve mutlu bir yaşam sürerken, bir gün yaşadığı köye kötü bir haber gelmiş. Köylerine yakın bir bölgede yerlilerin olduğu söylenen bir grup yabancı yerleşmeye karar vermiş. Köy halkı bu durumdan endişe duymaya başlamış. Tiki'nin en yakın arkadaşı olan Barbie, köy halkının lideriydi ve halkının masumiyetini korumak için her şeyi yapmaya ant içmişti. Bu yüzden Tiki'yi yanına alarak ormanda yerlilere yardım etmeye karar verdiler. Tiki çok heyecanlıydı çünkü ona Barbie ile birlikte macera dolu bir yolculuk yapma fırsatı doğmuştu. İkili, yerlilerin yaşadığı bölgeye doğru yola çıktılar. Yolda bazen zorluklarla karşılaşsalar da Tiki, her durum karşısında Barbie'ye özeniyordu. Barbie'nin cesareti, onun da içindeki gücü ortaya çıkartıyordu. Nihayet yerlilerin yaşadığı köye ulaştıklarında, ilk olarak Tiki, çok farklı kültüre sahip bir toplulukla karşılaştığını gördü. Ormanda yetişen bitkilerle tedavi yöntemleri, ilginç dansları ve gelenekleriyle yerlilerin yaşam tarzı, Tiki'yi büyülemişti. Ancak, yabancı yerleşimcilerle köyde yaşayan yerliler arasında gerilim vardı. Yerlilerin topraklarına el koyarak ormanı yok ediyorlardı. Tiki'nin arkadaşı Barbie, bu durumu durdurmak için yerlilere yardım etme kararı aldı. İkili, yerlilerle birlikte ormanın korunması için çabaladılar. Bir yandan ağaçları kesmeye çalışan yabancılara engel olurken, diğer yandan da yerlilere ormanda nasıl yaşayacaklarını öğretmeye başladılar. Tiki, yerlilere yardım etmek için en çok ormanda yetişen bitkileri kullanmayı öğrendi. Onlara gizli bilgiler aktardı ve birlikte ormanla uyumlu bir yaşam tarzı geliştirmeye çalıştılar. Tiki, her gün yerlilerle geçirdiği zaman sonrası daha da büyüdü ve daha bilge bir kızılderili oldu. Sonunda yerlilerle birlikte yabancı yerleşimcilerin ormanı kullanmayı bıraktığını gördüler. Orman yeniden canlanmış ve kendini yenilemişti. Tiki'nin çabaları sayesinde orman, üzerine titrediği küçük bir kız oldu. Tiki ve Barbie, köye döndüklerinde halkın büyük bir sevinçle karşıladı. Onlar için bir kahramandılar ve Barbie'nin liderlik becerileri takdir edildi. Ancak Tiki'nin kalbinde, orman ve yerliler için yaptığı fedakarlıkların kutsallığı vardı. Köydeki kutlamalar devam ederken, Tiki ormanda yaşananları düşündü. Artık kendisi de bir anlamda bir ormanın koruyucusu olmuştu. Küçük kızılderili Tiki, artık ormanın kalbi olan bir kahramandı.